صحبي هيا أقبلوا جاء روا يملأ الأكوان نورا وضياء، والتحايا لبنات رابع. أنتم.
Son zamanlarda koronavirüsü kıyamet alametinden midir diye bir soru soruluyor. Koronavirüsünün kıyamet alametinden olup olmaması aslında bizim için çok da mühim değil. Neden değil? Bizler kıyametin hak olduğuna ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın da ifade etmiş olduğu gibi kıyametin bir takım alametleri olduğuna iman ediyoruz. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gerek Sahih Müslim'in son ciltlerinde kıyamet alametleri bölümünde, gerek muhtelif hadis kitaplarında kıyametin alametleriyle alakalı çok açık ifadeler kullanmıştır. Kıyametin alametlerinden zikredebileceğimiz bir takım büyük alametler olduğu gibi bir takım da küçük alametleri vardır. Ve yine kıyametin küçük alametleri içerisinde de bir takım sınıflar vardır ki onlar da kendi içinde büyük ve küçük olarak ayrılmışlardır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Sahih Müslim'de gelen hadis-i şerifte on şey olmadan kıyamet kopmaz buyuruyor. Bunlardan bir tanesi İsa Aleyhisselam'ın nuzulü, bir diğeri Mehdi Aleyhisselam'ın çıkması, Ye'cüc ve Me'cüc'ün zuhur etmesi, e, Deccal'in ortaya çıkması ve en son olarak Allah Resulü'nün ifade etmiş olduğu gibi güneşin batıdan doğmasıdır diyor. Küçük alametlere gelince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki depremlerin sıklaşması, müzik aletlerinin çalınıp helal sayılması, zinanın yapılıp yaygınlaşılması, faizin yaygınlaşılması, adam öldürmenin haksız yere adam öldürmenin çok sık bir şekilde yapılması ve artması diyor. Haliyle bizler Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan ismen hangi alametlerin kıyamet alameti olduğunu öğrenebiliyoruz. Bazı şeyler de vardır ki Allah Resulü bunları ismen zikretmemiştir. Ancak işari olarak biz onların kıyamet alameti olduğunu bilebiliyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Sahih Buhari'de gelen bir hadis-i şerifte, İmam Buhari Rahimahullah'ın cizye babında zikretmiş olduğu bir hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki altı şey olmadan muhakkak kıyamet kopmaz diyor. Bunlardan bir tanesi Allah Resulü diyor ki benim vefatımdır. Yani Allah Resulü hayattayken kıyamet kopmaz diyor. İkincisi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki sizler sarı ırk denilen bir ırkla anlaşma yaparsınız. Daha sonra onlar size muhalefet eder ve hıyanet ederler ve sizin aranızda onlarla bir savaş meydana gelir. Üçüncüsü öyle bir zaman gelir ki siz birisine yüz dinar verirsiniz, yani sizden isteyen, yani dilencilere yüz dinar verirsiniz.
Ama buna rağmen razı olmazlar ve size husumet beslemeye devam ederler. Ve bu şekilde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu alametleri sayarken bu alametlerden birisinin şu olduğunu söylüyor. Diyor ki Allah Resulü, öyle bir salgın hastalıktır ki hastalığın koyuna isabet edip o koyunun sürüsünü kırdığı gibi size isabet eder ve sizi de böylece kırar diyor. Yani öldürür diyor. İşte bu kıyamet alametlerinden ve bunlar olmadan kıyamet kopmaz diyor. Bizim bugün gördüğümüz korona ismiyle ortaya çıkan bu hastalık birçok insana isabet etti ve yaşlılarını, yaşlılarının çoğunu öldürdü. Bir takım insanlar da bundan tesirlendiler. Az önce ifade ettiğim gibi korona kıyamet alameti olabilir veya olmayabilir. Bizim için önemli olan koronanın kıyamet alameti olup olmaması değil, kıyamet alameti olduğu kesin olan ve zuhur etmiş olan alametlere rağmen bizlerin hala kendimizi kıyamete hazırlamıyor oluşumuzdur. Yani her kişinin ölümü kendi kıyametidir diye meşhur bir ifade var değil mi? Bizler normalde bu zuhur eden alametlerin her birinin bizi kıyametimize yaklaştıran ve büyük kıyamete yaklaştıran birer alamet olduğunu bilmemize rağmen, eğer bizim hayatımızda bir takım değişikliklere vesile olmuyorsa, dünya hayatından ziyade bizi ahiret hayatına meylettirmiyorsa, bu durumda bu kıyamet alametlerine bir yenisini daha eklesek, evet koronada kıyamet alametidir desek, bu bizim hayatımızda ne değiştirir? Hiçbir şey değiştirmez. Yani Allah Resulü'nün haber verip zuhur ettiği, net bir ifadeyle ismen zikredilip ve bizim kendisine şahitlik, şahitlik ettiğimiz kıyamet alametleri var olmasına rağmen, eğer bizim hayatımızda bir şeyler değişmiyorsa, korona kıyamet alameti olsa ne olur, olmasa ne olur? Onun için Allah Azze ve Celle bizlere kendisine güzel bir şekilde ibadet etme ve kendi kıyametimize en güzel şekilde hazırlanmayı bizlere nasip eylesin.